Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu e, aklınızdaki kişiyle sizlerin karşılıklı düşünceleri, duyguları ve birbiriniz hakkındaki planlarına bakmak istedim. Böyle e, minik bir açılım yapmak istiyorum. Durum güncellemesi olarak düşünebilirsiniz. Umarım faydalı ve uyumlanabileceğiniz bir video olur. E, videoya geçmeden önce şundan da bahsedeyim. Bana ulaşmak, benden özel danışmanlık istiyorsanız da arkadaşlar e, aşağıya açıklamalar kısmına Twitter adresimi ve mail adresimi bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca belirtmek istediğim başka... Hmm. Arkadaşlar bir de özel danışmanlıklarım tamamen e, bu YouTube videolarımdan farklıdır. Bunun da bilgisini vereyim. Daha detaylı ve daha bilgi içeriyor. Peki. Her neyse e, konumuz özel danışmanlıklarım değil. Konumuz şöyle arkadaşlar. Aklınızdaki kişi ve sizlerin karşılıklı duyguları, düşünceleri ve planları. Ben destelerimi tanıtayım. Birinci destem arkadaşlar çilek destesi. Böyle bunları ben yaptım. Bu seferkiler pek hoşuma gitmedi ama yine de kullanmak istedim. Bu şekilde. Ee, ve bir de şöyle bir bal kabağımız var arkadaşlar. Bu da ikinci destemiz. Peki. Sizler şöyle bir düşünün. Hangisini seçmek istiyorsanız o desteği seçin ve videoya o şekilde devam edin. Ben çilek destesiyle videoyu bir başlayayım bakalım. Aklınızdaki kişi, siz ve böyle ortak planda neler var? Ona bir bakalım arkadaşlar. Şu çileğimizi koyuyorum. <laughs> Çok küçük olmuş. Bir dahakine daha büyük yapmalıyım. Peki. Bir karıştıralım. Önce aklınızdaki kişinin arkadaşlar düşüncelerine bakalım. Aklınızdaki kişinin sizlerle ilgili düşüncesi nedir? Senin hakkında ne düşünüyor? Sana karşı düşünceleri nelerdir? Desem. Ondan dört kart istesem bana ne derdi? Bir de arkadaşlar sizlerin aklınızdaki kişiye karşı duy- e, özür diliyorum düşüncelerini soracağım. Ve bir bakalım. Ee, burada kartları açtım. Peki. Bu sefer böyle olsun. Ee, şu kısmı da açayım o zaman.
Hmm. Şimdi arkadaşlar, öncelikle aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerine bakıyorum. Aklınızdaki kişi şöyle söylüyor bana. Hemen şöyle yapayım. Aklınızdaki kişi diyor ki biz e, böyle bir çatışma yaşadık, bir kavga olabilir, e, bir laf dalaşı olabilir. Hani bunlar olmasa bile hani bir şey söyledi, ben de bir zihinsel karmaşa yarattı. Ve aslında arkadaşlar aklınızdaki kişi büyük bir hayal kırıklığına uğramış. Belki sizden büyük bir beklentisi vardı. Ancak sizden o beklentiyi görememiş. Ve göremediği için de hani istediğini göremediği için de e, şu sıralar birazcık bekleme modunda ve siz eğer ondan bir adım bekliyorsanız şu sıralar pek bir şey beklemeyin. Çünkü e, ilişkinizi, kendisini ve sizi sorguladığı bir dönemden geçtiğini söyleyebilirim aklınızdaki kişinin. Çünkü arkadaşlar düşünceler, düşüncelerde, kafada, e, zihinde bir karmaşıklık ve karmaşıklık ve bir kavga durumu söz konusu. Ayrıca e, bir hayal kırıklığı durumu da söz konusu olduğunu söyledi. Sizlere bakıyorum arkadaşlar. E, siz de diyorsunuz ki ben ondan gittim. E, bir şey olmuş. Aranızda bir çatışma, bir e, anlaşamama durumu gerçekleşmiş. Ve bu tarz bir durum var ve siz arkadaşlar e, zihinsel olarak ondan uzaklaşmış olabilirsiniz. Düşüncelerde uzak gözüktünüz. E, ancak karşı taraftan bir haber bekliyorsunuz. Hani bana bir gelsene, bana bir merhaba yaz, ne yapıyorsun yaz. E, bir halimi hatırımı sor. En azından bana bir orada olduğunu belli et diyorsunuz. Ancak e, az önce de demiştim, siz ondan bir adım bekleseniz bile kendisi hem sizi hem de sizinle ilgili olan bu ilişkisini ve kendisini sorguladığı ve şu sıralar bek-, e, bekleme modunda olduğunu ve size gelemeyeceğini söylüyor arkadaşlar. Siz bakın hem değnek şövalyesi hem de değnek prensini çıkardınız. Yani karşı taraftan kesinlikle bir haber bekliyorsunuz. Bir e, adım, küçük, yani merhaba nasılsın yazsan bile benim için yeterli. Çünkü şu anda senin ne durumda olduğunu merak ediyorum. Senden şu an şu sıralar uzaklaştım ancak senden haber almak istiyorum dediğinizi görür gibiyim. Peki. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiye bir de sizle, size karşı olan duygularını soracağım. Bir duygularına bakalım. Yıldız kartı, denge kartı, değnek altılısı ve kılıç üçlüsü. Arkadaşlar direkt olarak şunu söyleyeceğim. Burada bir üçüncü kişi olayı patlamış olabilir. Yani aslında ilişkiye dahil olmaması gereken ancak e, işte dahil olmuş bir insan olabilir. Ve bu da, ay burası çok düzensiz oldu. Ben şimdi bunu düzeltmeden videoya devam edemem. Evet, şöyle bir düz olsun burası. Tamam. Ee, şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki kişi arkadaşlar sizi gerçekten seviyor. Sizi gerçekten e, size gelmek istiyor. Bunlardan bahsedeceğim ama burada arkadaşlar bana dedi ki yani ilişkiye dahil olmaması gereken bir üçüncü kişiyi dahil oldu. E, kendisinin kendisi de sebep olmuş olabilir, siz de sebep olmuş olabilirsiniz. Bu bir arkadaş olabilir, illa bir aldatma aldatılma durumu da değil. E, bir aile çevresinden bir insan olabilir. Ya da arkadaşlar burada bir kalp kırıklığı, gerçekten e, bu kişinin kalbini kırmış e, olabilirsiniz. Hani gerçekten kalbini kıracak bir söz söylemiş olabilirsiniz. Bu kişi de bana bunu söyledi. Peki e, arkadaşlar ancak size gelmek istiyor. Sizinle gerçekten güzel duygular paylaşmayı istiyor. Sizinle çünkü gerçekten bir uyum içerisinde olduğunu söyledi bana. Ee, en azından duygulardan bu şekilde ve sizler sizlerle ilgili bir tekrardan bir olmakla ilgili bir dileği var arkadaşlar. Ee, sizi yıldızı gibi görüyor desem yalan olmaz. Çünkü sizinle gerçekten uyumlu bir çift olduğunuzu, aslında birbirinizi çok iyi dengelediğinizi söyledi aklınızdaki kişi. Sizlere bakıyorum. Sizin aklınızdaki kişiyle ilgili duygularınız nelerdir? Değnek onlusu, kupa beşlisi, kılıç şövalyesi ve dünya kartı. Arkadaşlar siz aklınızdaki kişiye karşı büyük bir öfke durumu söz konusu. Çok gerginsiniz. E, gidip böyle e, her şeyi yıkıp yakıp yıkmak istediğiniz bir enerjide olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiye karşı duygulara bakıyorum. Ee, diyorsunuz ki yani bu büyük bir sorumluluk. Ben artık duygularımın altında ezilmeye başladım. Ee, aklımdaki kişiye karşı kendimi kapattım. Ee, ve ona şu sıralar duygusal olarak da küskün bir enerjideyim. Ee, ancak onunla güzel bir hikayemiz vardı, olabilirdi. Ancak şu sıralar ona karşı duygularımda da bana yük olmasından başka hiçbir şey düşünmüyorum. Ona karşı öfkeliyim ve sinirliyim. Ondan artık yani, duygu muygu yok. Bitti yani. Bitmemişti arkadaşlar. Yani kendinizi çok büyük yük altında gibi hissediyor olabilirsiniz. Bundan bahsediyorum. Peki.
Ee, sizinle ilgili planları var mı? Burada ortak planlara bakacağız. Ortak planlarda neler var? Birbirinizle ilgili ortak planlarınızda neler var? Üzüntü. Arkadaşlar her iki tarafta çok üzgün. Her iki tarafta kahroluyor desem yeridir. Bakın rehberlik kartı geldi. Taraflar e, arkadaşlar bu rehberlik kartı bir danışmanlık anlamına da gelir. E, danışmanlık değilse sizi anlayan, halinizden, hatırınızdan anlayan, derdinizi anlayan bir insandan destek alabilirsiniz. Bundan bahseder. Ancak şunu bilin ki her iki tarafın da desteğe ihtiyacı var. Her iki taraf da çok üzgün. Ee, ve karşılaştırma. Arkadaşlar e, kendinizi, olayları birbirinizi karşılaştırıp bu ilişkiyi e, ikide bir sorguladığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ortak planlarda ve enerjilerde bunlar da geldi. Ve geçmiş yaşamlar e, her iki tarafta birbirini düşünüyor, geçmişi düşünüyor, o anıları düşünüyor. Bir özlem duygusu, bir e, geçmişe özlem, geçmişle bugünü kıyaslama, e, şu, şu anla dünü kıyaslama ve yaşanılan üzüntüler e, durumları mevcut arkadaşlar. Ve bir rehberlik kartı da bir destek alınması gerektiğini bizlere söyledi. Sevgili çilek objesini seçen arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayınız. Benim için yorumlarınız çok kıymetli. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Birazcık kısa olmuş olabilir artık, kusuruma bakmayın. Ee, ve bana ulaşmak, benden de özel danışmanlık almak istiyorsanız aşağıda açıklamalar kısmında mail ve Twitter adreslerimi bulabiliyorsunuz. Ee, bir sonraki videolarda görüşürüz. Görüşünceye kadar sağlıklı kalın, hoş kalın, hoşça kalın. Ben şimdi bal kabağını seçen arkadaşlarım için yorumlara başlayacağım. Merhabalar sevgili bal kabağı destesini seçen arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Aklınızdaki kişi ve sizlerin duyguları, düşünceleri ve ortak planlarda, ortak enerjilerde neler varmış onlara bak- bakacağımız bir video olacak. Kusura bakmayın bugün pek konuşamıyorum. Ee, artık affınıza sığınıyorum. Her iki destenin de açılımları farklı arkadaşlar. Yani açılım tarzları farklı. İçerikler aynı. Bu konuda bir şüpheniz olmasın. Öncelikle aklınızdaki kişiye bir sormak istiyorum. Ee, sizinle ilgili düşüncelerinde neler var? Benim bunlar için bir dört kart isteyeceğim. Bir bakalım sizinle ilgili neler düşünüyor? Hakkınızda düşünceleri nelermiş? Bakalım, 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 bakalım. Ee, kule, evet, değnek dörtlüsü, değnek yedilisi ve İmparator kartı. Hatta şöyle ben kartlarımı ortalayayım. Evet. Şimdi arkadaşlar e, aklınızdaki kişi diyor ki ben e, aslında onunla ciddi düşünüyordum. Ancak şu anda aramızda bir tartışma, bir gerginlik oldu. Yani şu sıralar ikimiz de çok öfkeliyiz. Yani ben ona karşı da öfkeliyim. E, aslında her şeyi kontrol etmek istiyorum ancak o buna izin vermiyor. E, ve ben buna öfkeleniyorum. Halbuki ben seni ciddi düşündüğüm için bu şekilde davranıyorum. Düşüncelerin arkadaşlar sizinle ilgili bir ciddiyet var. E, ve arkadaşlar ilişkide yöneten tarafın kendisinin olmasını istediğini ancak sizin buna e, izin vermediğinizi söyledi. Ayrıca e, bu duruma da kendisi çok öfkeli. Kontrolü tam olarak ona bırakmadığınız için gergin ve sinirli. Size patlayabilecek bir enerjide. Peki ben sizlere sormak istiyorum. Aklınızdaki kişiyle ilgili düşünceleriniz nelerdir? Hmm. Arkadaşlar, aa bakın karşılıklı bir ciddiyet. Siz de ondan ciddi bir şeyler, hani siz de onunla ciddi düşünmüşsünüz, düşünüyorsunuz. Çok güzel geldi. Her iki tarafta birbirini ciddiye almış, bu ilişkiyi ciddiye almış, ciddi düşünüyorlar. Ee, ve şunu söyleyeceğim. Ee, siz arkadaşlar karşı taraftan çok büyük sadakat, güven, hani büyük bir teklif bekliyorsunuz. Ona güvenmek için küçük bir şey değil bu. Çok büyük bir teklif hani. Geleceksen bana bununla gel. Ben sana bunu istiyorum. Arkadaşlar siz aslında ona içten içe büyük bir güven duyuyorsunuz. Aslında onu içten içe çok seviyorsunuz ve onunla gerçekten ciddi düşünüyorsunuz ancak bunu karşı tarafa hiç belli etmiyorsunuz. Hani daha çok içinizden e, bu tür düşünceler geçiyor olabilir. Kendinize sakladığınız düşünceler burada daha çok çıktı. Hani karşı taraf bunlardan haberi yok arkadaşlar. <laughs> Belki de bunlardan haberi olmadığı için bu kadar size karşı öfkeli ve sinirli. Ee, hani kendisi şey diyor çünkü ben onunla ciddi düşünüyorum ama ona bakıyorum o hep bir engel, hep bir yok. Anladınız? Hani anladınız mı? Çünkü siz kendinizi e, burada karşı tarafa e, karşı çok iyi bir maskeleme tekniğiyle yolunuza devam ediyorsunuz. Ya canım ben işimdeyim, gücümdeyim hani. Aa, işte yapmam gereken işler var, uğraşmam gereken işler var. Ee, şu an evet sen benimle çok güzel şeyler söyledin, bana ciddiyet sundun. Evet anlıyorum. Ama işte yani evet evet çok güzel. Evet ama yapmam gereken şu an bir iş var. Ben sana geri döneyim mi? <laughs> Tarzında bir durum burada söz konusu. Aslında ama hani karşı taraf şunu bilmiyor ki arkadaşlar, siz de ona gerçekten güveniyorsunuz. Onda o güveni, o sadakati görüyorsunuz ve onunla gerçekten ciddi düşünüyorsunuz ama karşı taraf bunu bilmiyor. Olay bu. Ve siz böyle işinizle gücünüzle hiç umurunuzda değilmişçesine e, kendi hayatınızda devam ederken aklınızdaki kişi de diyor ki zaten işi gücü var, uğraşması gereken şeyler var. E, bunlardan dolayı olmaz ve bu yüzden ona karşı çok sinirliyim. İstediğim gibi olmasına izin vermiyor. Her ya ipleri benim elime bırakmıyor diyor ve sinirleniyor peki. Bir de bakalım aklınızdaki kişinin sizlere karşı duygusu nedir? Duyguları nelerdir? Kupa dörtlüsü, kupa kralı, hmm. Değnek şövalyesi, kılıç ikilisi. Arkadaşlar aklınızdaki kişi duygularında bir kararsızlık durumu yaşıyor. Çünkü sizi gerçekten çok seviyor. Size karşı büyük bir e, duygusal olarak dolu taşıyor. <laughs> Bildiğiniz o kupa taşıyor arkadaşlar. Duygusal olarak çok yoğun. Duygusal, duygusal açıdan e, kendisi bile diyor yani ben neden bu kadar bu kişiye karşı bir sevgi doluyum. Hani kendisi de bu durumu sorguluyor ve neden olduğunu bir şekilde çözemiyor. Ancak size gelmek istiyor. Çok net bir şey geldi. Size gelmek istiyor. Sizinle haberleşmek istiyor. Ee, ama arkadaşlar şunu şu an e, bunu yapabilir miyim? Acaba başarılı olabilir miyim? Gitsem ne olur? Yapamam ki gibi e, enerjilerde olabilir. Ve bunun vermiş olduğu da bir kararsızlık durumu söz konusu. Hani nasıl yapacağını bilmiyor ama tek bildiği bir şey var: size gelmek istediği ve size karşı yoğun duyguları. Peki. Ee, sizin aklınızdaki kişiye karşı duygularını sorsam sizler bana ne dersiniz? Kılıç dörtlüsü. Kupa dörtlüsü. Bakın sizde. Siz de aynı kartı çıkardınız. Arkadaşlar ya bir şey söyleyeceğim. Siz e, ruh eşi ikiz alev olabilirsiniz ve telepatik anlamda çok güçlü bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Hani o ne hissediyorsa siz de hissediyorsunuz. Düşünceler, duygular gerçekten bu balkabağı destesinde çok e, bakın yine gerçekten inanılmaz arkadaşlar. <laughs> Şu an şok oldum. Bir saniye birazcık kendimi toparlamama lütfen izin verin.
Şimdi ben şöyle bir toparlanayım. Bakın arkadaşlar, ben sizlere kartlarımı göstereyim. İki farklı desteden şöyle iki aynı kartı çıkardınız. Ben size zaten demiştim ki ikiz alev ve ruh eşi olabilirsiniz. Yani siz birbirinizin ne hissettiğini, ne düşündüğünü çok ama çok iyi anlayan bireylersiniz. Çok güzel geldi. Hmm. Şimdi yorumumu da yapayım. Peki. Arkadaşlar sizin de ona karşı e, kararsız olduğunuz durumlar var. O da kararsız, siz de kararsınız. O da ne yapacağını bilmiyor, siz de ne yapacağını bilmiyorsunuz. Ama neden? Yani çünkü siz arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burada işinde gücünde olmakla ilgili bir kart gelmişti. Siz iş hayatınızda, eğitim hayatınızda ya da uğraştığınız şeylerde başarılı bir insan olabilirsiniz. Maddi açıdan e, eli sağlam bir insan olabilirsiniz. Ya da ruhsal olarak özgüven, hani özgüven açısından daha da e, kendinizi farkında olan bir birey olabilirsiniz. Bundan bahsediyorum. Ve siz de arkadaşlar bu yüzden hani bu ilişki benim için acaba olur mu? Yapabilir miyim? Altından kalkabilir miyim? Yok ya, ya yok hayır ben yapamam. E, ben bunu başaramam. E, dediğiniz ve önünüzdeki fırsatları göremediğiniz bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Aslında sizin de duygularınız açısından karşı tarafa söylemek istediğiniz çok şey var. Ancak bunu karşı tarafa hiçbir şekilde şu sıralar söylemeyi düşünmüyor olarak geldiniz. Peki. Bunu da belirteyim. Şimdi aklınızdaki kişi ve size baktık. Bir de ben ee, kartlar bozulmasın ya. Kötü gözüküyor sonra videoda. <laughs> Şu an kendi kendime kızdım. Evet. Ee, daha güzel bir açılım yapılabilirdi. Peki. Şunları şöyle biraz kaydırayım artık. Ortak planlara baktığım zaman bana Osho'nun kartlarım ne söyler? Bakalım kartlardan seçelim. Varoluş. Arkadaşlar ben bu Osho Tarot'ta hani en çok sevdiğim kartlardan birisi varoluştur. Ya birazcık kart inceleyelim istiyorum sizlerle. Arkadaşlar bakar mısınız? Ee, şöyle biraz daha detaylı bakmanız için netledim kamerayı. Bir kadın böyle e, yaprakların üstüne oturmuş çırılçıplak bir şekilde gökyüzünü seyrediyor, yıldızları seyrediyor. Hani çok güzel bir kart geliyor bana. Bilmiyorum, çok beğeniyorum ben bu kartı. Var olmak.
Farkındalık, erginlik kartı ve yeni vizyon. Ay arkadaşlar, bu desteği seçen arkadaşlar gerçekten ben şu kartlarımı bir alayım da sizlere yakından yakından yorumlayayım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kartlarımıza bakalım. Çok güzel geldi bu arada. Çok beğendim. Şunları söyleyebilirim. Arkadaşlar her ikiniz de birbirinizin orada yanı başında olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Birbirinize karşılıklı o güveni, sadakati, <clears throat> pardon. <clears throat> Her iki taraf da birbirine güvenebileceğini biliyor. Her iki taraf da birbirine karşı sağlam, ciddi olduğunu biliyor arkadaşlar. Her iki taraf da birbirinden ne istediğini çok iyi farkında. Siz ondan, e, sizin ondan ne istediğinizi o çok iyi biliyor. Onun sizden ne istediğini de siz çok iyi biliyorsunuz aslında. Karşılıklı böyle bir neler istendiğini çok iyi bilen bir ikili var burada. Ee, ve var olmak. Bakın her iki tarafta birbiri yanı başında var olduğunu, orada bulunduğunu, düşse elinden tutacak, düşmemesi için onu tutacak kişinin olduğunu biliyor ve bunun farkında. Ve arkadaşlar bu ilişki eğer şu sıralar birazcık hani sorunlar yaşıyorsanız e, bu ilişki yeni bir başlangıca hazır. Yeniden başlamaya hazır arkadaşlarım. Ay çok güzel gelmiş. Her iki taraf da birbirini biliyor, birbirini hissediyor, güveniyor, e, orada olduğunu biliyor. Her şeyi farkındasınız aslında. Her iki taraf da bunun farkında ve her iki taraf da yeniden bazı şeylere başlamayı hazır. Ancak her, her iki taraf da az önce gördük kararsız, e, olur mu, yapabilir miyim modlarında. Şifa olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım uyumlanmışsınızdır. Başka videolarda görüşürüz diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşünceye kadar hoş kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.